Merhabalar, ben Tuğçe. Kalbimin çağrısını dinleyerek Radianced Okul'da Diba hocamın rehberliğinde çıktığım regresyon eğitimi yolculuğu hayatımda bir dönüm noktası oldu. Bu yolculuk oldukça derin, bu ruhsal çalışmayı en iyi şekilde öğrenmemin yanı sıra şimdiki hayatım ve tekamül yolculuğumda bana ivme kazandırdı ve kendimi tüm yönlerimle tanımamı sağladı. Eğer siz de bu eğitime katılmanız gerektiğini hissediyorsanız mutlaka kalbinizin çağrısını dinleyin. Radianced Okul'daki regresyon eğitimini tamamlayıp uluslararası akrediteli regresyon uzmanı olduğunuzda siz de benim gibi belki yüzlerce insanın şifasına aracı olabilirsiniz.
Radianced Okul'dan aldığım eğitimlerle birlikte hem kendi ruhumu şifalandırma şansına sahip oldum, hem de diğer ruhların şifalanmalarına aracılık etmeyi öğrenmiş oldum. Ruhumun özüne doğru çıktığım yolculukta derinleşmek için muhteşem bir araç oldu. Eğitimin içeriği, grup dinamiğinin sağlanması, eğitim sırasında edindiğimiz pratik deneyimler, içsel yolculuğumuzda Diba hocamızın bizlere olan desteği ve aklıma şu an gelmeyen birçok nedenden dolayı iyi ki bu eğitime katılmışım diyorum.
İnsanın hem kendini keşfettiği hem de bol bol pratik yaparak öğrendiklerini pekiştirdiği bir okul Radianced Okul. E, regresyon eğitimi çok detaylı bir şekilde kurgulanmış. E, kişiyi şifalandırma odaklı ve bütüncül bir eğitim. E, Diba Hocam konuları titizlikle ele alıyor ve öğrencilerinin tam anlamıyla konuya hakim olmalarını çok önemsiyor. Bu yolculukta beni yargısızca anlamaya çalışan bir hocam olduğu için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum.
Mezun olduğum Radianced Okul'un misyonu bana göre sadece diploma vermek değil, gerçek regresyon uzmanı yetiştirmek. Diba Hanım, titizlik, özen ve sabır isteyen regresyon eğitimi sürecinde öğrencilerine ruhsal şifacılığın kapılarını açıyor. Bu eğitimi aldığımdan beri insanların hayatlarına dokunmaktan öte, şifaya aracı olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Regresyon çalışması alanında en temiz kaynağa ancak Radianced Okul'da ulaşabileceğinizi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Regresyon eğitiminde modül sıralaması, akıcı konu anlatımı, içerik zenginliği ve uluslararası standartlarda yetkinliğiyle Radianced Okul'da eğitim almak benim için çok büyük bir keyif oldu. Regresyon eğitimi almayı düşünenlere Radianced Okulu tavsiye ediyorum.
Merhaba, ben Ahmet Çiftçi. E, Radianced Okul'daki regresyon eğitimini kesinlikle tavsiye ediyorum. E, çünkü Diba Hoca'nın anlatımı, konuya hakimiyeti, özeni, uzun yılların birikimiyle elde ettiği değerli deneyimlerini paylaşması gerçekten harika ve bu alanda olmak, e, Diba Hoca ile olmak çok büyük şans. Müteşekkirim.